Merhaba.
Bak.
Aa, ne yapıyorsun?
Boyama yapıyorum.
Tabii mesela Eskiden İstanbul ve Urfa arasında otuz kilometre bir sinyalizasyon bölgesi başka bir e, firma yaptı. İşte Gürekli ile e, Kapıkule e, Halkalı arasını başka, Çerkezköy arasını başka bir firma yaptı. Evet, aynen dediğiniz gibi.
Bunu da bunu yeni.
Tabii
Bunu da maviye boyayacağım.
Evet, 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 pahalı söylemeye çalışıyorum.
Bak mavi boyamış. Bu da pembeye boyamış.
Yani güvenlik zafiyeti yaratıyor bu uygulamalar.
Bak kulaklarını da maviye boyamış. Bu da bu da pembeye boyamış.
Yani eğer mümkünse bizim yerli firmalarımızın bu işe el atması gerekiyor. Ee, dediğim gibi yani yabancılara yaptırmadan zaman önce geri gelmesi gerekiyor. İkincisi arızasını gittiğinde yedek parçasını yerli üretimi olmalarını yapmak gerekiyor. Yazılımları da beğenmiyorlar zaten.
Ellerini de maviye boyayacağım. Ay kalem yere düştü anne.
Oluyor. Yani bu iş oluyor. Dolayısıyla e, güvenlik zafiyeti doğuruyor. Bunları tavsiye etmiyorum.
Dur. Yanaklarını da maviye boyayacağım.
Tavşan şarkısını söylesene Beren.
Yani karayolu araçlarıyla
Tavşanım, tavşanım, minik tavşanım. Tavşanım, tavşanım, minik tavşanım.
Gerekiyor.
Tavşan bana baksana, kiti kiti yapsana. Vay tilki geliyor, çabuk kaçsana. Sen niye söylemiyorsun?
Söylemeyi bilmiyorum çünkü.
Tamam, başka bir şey söyle o zaman.
Yedi adam şip şap şop.
Olması gerekiyor. Bunların
Tanrı bunu udum düm düm düm.
yapmaması gerekiyor. E, gerekirse burada e, personel görevlendirmesi gerekiyor işin açıkçası.
Tanrı da dum dum dum. Bir de düle ha ha ha. Deniz adam bir bir bak bak.
Şimdi başka sayfa açalım.
Bunlar ne? Uçurtma.
Evet bak iki tane benim uçurtmam yok.
Aa, çok güzel. Tamam, ben sana uçurtma yapacağım. Dışarıda rüzgarlı havada uçuracağız, tamam mı? Ama elektrik te- şeylerine takılır, tellerine. Çok elektrik e, direkleri var çünkü dışarıda. Köyde uçururuz, tamam mı?
Hı hı. Sadece yok mu?
Çok yok.
Köyün televizyonu var mı?
Var.
Hani?
Evde.
Evde mi?
Hı hı. Sağ elinle bence boya Beren. Sol elinle çok zorlanırsın.
Bak nasıl boyamış.
Hı hı.
Bir de sarıyı boyayacağım.
Hı hı.
Çünkü sarı.
Sağ elinle boya. Sağ. Aferin.
Bu ne?
Evet, o sol el. Sol elimizle boyamıyoruz çünkü sağ.
Bu ne el? Bak hemen oldu.
Aa, eli yara olmuş.
Bak burada.
Ay. Şimdi kuyruklarını boya. Pembe, mavi, pembe, mavi. Diğerleri gibi boya. Bakalım diğerinde neler varmış. Aa, guguklu saat.
Ah, bu ne?
Guguk saati. Diğerlerine bakalım. Boyamaya sonra devam ederiz. Beren, di- diğer sayfayı çevirir misin? Beren bir dakika. Ay, ay bu da oyuncak. Biz küçükken vardı bu oyuncaklardan.
Aa, bak bunu boyayacağım.
Bu topi toplu oyuncak. Bir de öbürlerine bakalım. Sallıyorsun bunu. Aa, bu da ayıcık.
En sevdiğim oyuncak.
Bakalım bu ne? Ay bebek. Sarı saçlı bebek. Bir bakalım bunda. Ay top var burada da. Burada ne varmış? Ay çam ağacı, kar yağmış çam ağacına.
Aa,
Bir dakika Beren, hepsine bakalım, sonra boyamaya devam edersin. Bu da ağaç. Bu da sonbahar ağacı. Bu da şapka ve eldiven. Kardan ıslanmış eldiven.
aa dondurma doydum.
Aa, bu da kardan adam.
Hayır, bu, bu.
Dur bir dakika Beren, hepsine bakalım. Bir dakika Beren, boyamaya devam edeceğiz. Bu Beren'in en sevdiği dondurma.
Aa, dondurma. Ben dondurmayı çok severim.
Ay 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 ay, masası devrildi Beren'in. Bir dakika Beren'ciğim. Bu da şemsiye.
Bu.
Bu da kumdan kale yapılmış. Bu da uçak. Bu da itfaiye aracı.
Hayır.
Hepsine bakalım sonra. Bu da otobüs ya da minibüs eski tarz.
Aa.
Taksiler. Tren.
Bu da minibüs. Ay bu da, bu ne acaba? Motorsiklet. Aa, uçan balon. En sevdiğim. Bakalım burada ne varmış? Helikopter. Ve kamyon. Tamam. Sen e, dondurmayı mı boyayacaktın? Tamam, dondurmayı boyayalım.
Ben dondurmayı çok seviyorum.
Tamam, dondurmayı boyayalım. Ay şuradaydı herhalde. Dur bakalım. Kardan adam. İşte sen bunu boya. Bence önce sarıya boya. Ondan sonra pembe top, sonra turuncu ve yeşil top.
Ben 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 dondurmayı çok seviyorum.
Hı hı. Tamam, sen boyamaya devam et. Hoşça kal der misin herkese?
Hoş, hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.